Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle iki tane Kinder Joy. Bir tane erkek, bir tane kız. Şimdi onları açacağız. Şimdi ilk başından başlayalım. Şimdi açılımını yapacağız. Hangisinden başlayacağız acaba? O piti mi yapsak acaba?
Bence bundan başla.
Bundan mı? Şimdi. Tamam şöyle. Oy. Açamadım da. Çikolatası var. Bunu böyle koyalım.
Burada bir tatlısı var. Şuraya koyalım.
Açalım. Bir araba çıktı arkadaşlar. Şöyle. Oy.
Aa.
Düştü. Şu bu neymiş?
O vinç.
Vinç. Nasıl bir şey?
Burada da bir tane yapışkanı var.
Ben maymun çıkar diye düşünmüştüm. Bir tane.
Betül bunu belki bana hediye eder. Değil mi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Ay.
Belki o da vloga da gelir.
Takamadım. <laughs> Belki ama.
O da belki.
Ya bu nasıl takılıyor be?
Ver bakayım. Ver takayım.
Sen tak. Ben diğer ikisini açayım.
Bekle, bekle.
Ya da sen dur. Aa bak bunu. Sticker da çıkmış arkadaşlar.
Hop.
Hepsi düştü.
Sen ver bakalım.
Ben hemen aldık. Abi ver bence şundan bakalım. Arkadaşlar ben şuradan bakıyorum. Şimdi. Abi şöyle şöyle öyle değil. Diğer taraf.
Tamam ver.
Şöyle. Diğer. Evet öyle. Galiba öyle versene bana. Abi. Oldu.
Yalnız ters yaptık.
Bir şey olmaz.
Yok, ters yapmışız. Bakın böyle çok bakın. Şekli.
Güzel bir araba. Şöyle ben alayım.
Çok güzel, bu böyle kalkıyor. Değil mi? Vinç, vinç.
Evet. Çok güzel.
Onu kenara.
Şimdi kız olanı açmaya.
Bak şöyle alalım.
Kız olanı alıyorum. Şu şekeri.
Oo.
Bunu çok hızlı açtım.
Oo. Burada da tatlıları var.
Vay.
Yapışkanını yapıştırdın mı? Aa, yapıştırmamışsın.
Bakın.
Şunu bir yapıştır.
Dur yapıştırayım. Bakın arkadaşlar bir tane balina.
Bize de hep aynı şey çıktı ya. Bu hep bize çıkıyordu. Keşke bunlar çıkmasaydı. Değil mi şu?
Evet.
Renk çok kötü.
Bakın deniz atı da çıkabilirdi. O çıkmamıştı hiç bize.
Keşke çıksaydı. Bu arada şunun yapışkanını yapıştırmadı Betül.
Şöyle hemen.
Ver ben yapıştırayım hemen.
İlk ben yapıştırayım.
Ama düz yapıştır ha.
Saçım girdi.
Şöyle bunun tadım testini gösterelim mi? Sen yiyebilir misin bunu?
Yok, ben de sevmiyorum çikolatayı.
Peki gösterelim mi içine?
Göster de. Göster bence. Bakın şöyle ben eziyorum hep bunları.
Bakın. Böyle. Çok güzel mi güzel.
İçinde çikolata var.
Şuradan bakın, buradan da.
Şunu al şunu.
Benim de alerjim olduğundan dolayı ben yiyemiyorum.
İçini göstersene.
Hiçbirimiz yiyemiyor.
Ay ya çok güzel.
Ama altı şöyle çikolata. Altından sufle gibi çikolata çıkıyor. Şu şekilde.
Canım çekti ya. Şimdi
Evet, şimdi biz çöpleri atıp gelelim.
gel. Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yanlışlıkla merhaba dedim. <laughs> Şaşırdım.
Merhaba dedi, karıştırdı. Biz çöpleri attık geldik.
Karıştırdım. Biz çocuk çöpleri attık geldik.
Bu şekilde.
Bunu açmayacağız.
Çıkanlar bunlar. Çok güzel mi güzel, şu an kokusu geliyor burnuma. Böyle çikolata topçuklu, çıtır böyle çikolata topçuklu gofretli.
Ay.
Güzel bir tatlı. İçinde de Nutella gibi bir de pudingi var.
Bakın şöyle.
Bu da ne olduğunu hemen söyleyeyim.
Aa bak.
Hatta yapalım. Ben şuradan bir kağıt vereyim ben Betül.
Yok ya, yapmayalım.
Ama göstermemiz lazım Betül.
Bir tane kalem var orada. Bakın arkadaşlar. Bu bir tane balina gördüğünüz gibi insana.
Ne işe yaradığını göstereceğiz. Bir dakika, biz burayı boşaltalım gelelim.
Arkadaşlar geldik. Onları atıp şimdi çizmeye başlıyorum. Uy, yanlış çizdim galiba.
Bak. Sonra ben de bir tane çizeyim. Göstereyim. En güzel kim yapmış bakalım. Anketler kısmına koyacağız değil mi? En son bakalım. En güzel ben mi yaptım Betül mü diye anket kısmına koyacağız. Karar verirsiniz.
Dur.
Değil mi? Bakalım Betül.
Güzel yapamadım ama ya.
Olsun. Canın sağ olsun. Betül.
Ya inşallah ben kazanırım.
Bakın bu Betül. Bir
Şurası gerçekçi olsun diye yaptım.
de ben yapıyorum. Da bu ip. Bakalım. Sizce ben mi güzel yapacağım Betül mü?
Ben yapacağım kesin.
Kesin ben yapacağım.
Kesin ben. Ben. <laughs> Bu vinç.
Bir dakika olmadı ya. Benim kaydı. Herkes tekrar yapsın değil mi?
Hayır hayır.
Ben de şimdi yapacağım, sonra sen yap bir de.
Bakın arkadaşlar.
Baştan yapacağız çünkü kalem olmuyor şu an. Ama
Bence kurşun kalemle yapalım.
Ay Allah'ım ya. Bekle ben bir şuradan kalem getireyim.
Çok güzel yapmışsın.
Niye?
Neyse arkadaşlar, güzel olmadı. Yani yapamadık. Tamam, en güzel kim? Kalem nerede lan?
Bence ben.
Bence de. Ben son düzeltmedim.
Seninkine bak, burnu ince. <laughs>
Şuraya da.
Ver.
Bekle.
Emre.
Emre. Şimdi.
Ya.
Bekle. Sizce
Hangisi?
hangisi?
Güzel. Güzel.
En kötü yazımla yazdım ama. Şimdi arkadaşlar anketler kısmında lütfen oylayın bunu. Oo sen.
Ne sen yaptın ama.
Tamam. Anketler kısmında oylayın. Bakın tam şuradan oylayabilirsiniz.
<laughs>
Tam şuraya basarak oylayabilirsiniz. Biz orada hangisi güzel sizce? Aa, göz ben de yaparım mı?
Aa, çözüldü bu. Onu ben tekrardan. Böyle arkadaşlar, bunu böyle bağlıyorsunuz da çok zor bağlamak ya.
Nasıl? Of, gözüne bak.
Bu ne ya?
Maskeli benimki. Evet arkadaşlar, <laughs> sizce hangisi güzel olmuş? Bence en güzeli.
Ben Betül.
Ama kuyruğu güzel değil. Neyse arkadaşlar, bu videomuz sen söyle.
Kuyruğu önemli değil.
Sen şey yap, hadi bitir.
Bu videomuz bitti arkadaşlar.
Dönmeden söyle.
Bu videomuz bitti arkadaşlar.
Bu videomuz bu kadar.
Bu videomuz bu kadar.
Evet.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir de anketler kısmından ne yapsınlar?
Bunları yaz. Yani evet ya da hayır.
En güzel olanı.
Betül ya da Emre galiba.
Anketler kısmından en güzel olanı seçin. Ben mi, Betül mü? Bence ben.
Bence Betül.
Bence ben. <laughs> Evet, dediğimiz gibi bu videomuz bu kadarlıktı. Bizde çıkanlar bu arada, bunun fiyatı ne kadar Betül Kinder Joy'un? 6 TL.
Evet.
Değil mi? Şimdi göster bir çıkanları bize. Göster bakalım.
Dur, iki dakika şunu.
Bakın. Şu beyaz kağıdın üzerine koyuyoruz böyle. Birinci figürümüz bu çıktı. Şu şekilde.
İkinci figürümüz de o.
Oynar başlıklı böyle. Görüyorsunuz. İkinci figürümüz. Göster.
İple.
Allah.
Ay! Ben bunu çok beğendim.
İple bunu bileğe takıyorsunuz. Veya kolye olarak da bunu uzun bir ip bağlayıp kolye yapabilirsiniz.
Bunu tam bir tane şey araba da yapabiliyorsunuz. Gözetleyen araba.
Tamam.
Aa, kamera. Bakın oyunlarda böyle kamera geçme şey olabilir.
Yok hayır, ateş eden şey var ya hani.
Aa evet.
Neyse arkadaşlar, Betül söyle bitir. Abone ol.
Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Ve Abimin kanalına da abone olun.
Kanalımı nerede vereceğiz?
Bu tarafta bir yerde bir şeylerde. Şu taraflarda.
Şurada anketler kısmında kanalım var ve oylamayı yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bitirdim. Güzel oldu mu Betül ya?
Ya güzel olmadı bence.
Videodayım. <laughs> Evet, görüyor musunuz arkadaşlar nasıl şey yapıyor? Neyse, görüşürüz. Ne? Sence nasıl oldu?
Arkadaşlar çok iyi oldu.
Videoda değilim ki.
Şimdi çıkın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Güle güle.